Derdini,neşeni, mutluluğunu paylaşabildiğin en iyi arkadaşındır baba. Biz de Mersinmuhbir olarak soruyoruz. Babalar Günü için babanıza mesajınız nedir? Mersin Muhbir olarak Babalar Gününüzü kutluyoruz.
Babacığım seni çok seviyorum. Kurban Bayramı'nda lütfen iyi iş yap, terleme, hasta olma. Ee, biz de çoğunda şey oluyoruz. Sinirleniyorsun. Lütfen kendine iyi bak. Ee, çok seviyoruz seni. Ee, kurbanda çok iyi kurbanlar ki seni çok seviyoruz. Görüşürüz.
Babama Allah ilk önce razı olsun demek istiyorum. Gerçekten büyük emekler verdi, bizleri yetiştirdi. Allah razı olsun kendisinden.
Onu çok seviyorum. Allah yokluğunu göstermesin. Yani çok seviyorum. O da kendisi de biliyor peki.
Öncelikle babamın kendisine buradan selam yolluyorum. Ee, ve babamı seviyorum çünkü hem evin mesela gelirini sağlıyor, eve eşya alıyor, bilmem ne alıyor. Ve mesela bir baba istemese beni okula da göndermeyebilir, spora da göndermeyebilir. Ya da şu an dışarıya çıkmama izin vermeyebilir de. Bu yüzden ona teşekkür ediyorum ve babalar günü kutluyorum.
Baba, beni bu yaşıma kadar büyüttüğün için çok teşekkür ederim. Yani iyi kötüyü öğrettin bana, çok teşekkür ederim sana. Yani nasıl desem, babadır. Hakkı ödenmez yani sonuç olarak.
Babalar günü kutlu olsun baba. Seni çok seviyorum. Allah uzun ömür versin.
Baba, her şey için çok teşekkürler. Seni çok seviyorum. Bay bay.
Ee, babacığım, bugün doğum günüm. Ee, beni bugünlere getirdiğin için çok teşekkür ederim. Emeklerinin karşılığını asla ödeyemem. Ee, sana çok teşekkür ediyorum. Babalar günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Şey, e, onu çok seviyorum. Bir de e, o bize çalışıyor herkes için. Ona çok teşekkür ediyorum. <laughs> Babamı öncelikle çok seviyorum. Babalar Günü için çok güzel bir hediye almayı düşünüyorum.
Alo. Ne yapıyorsun babam?
Valla oturuyoruz oğlum.
Ha, baba. İki gün sonra Babalar Günü.
Ee?
Babalar Günü'nü şimdiden kutluyorum.
Niye?
Öyle.
Niye şimdiden kutluyorsun?
İçimden geldi baba.
Önce hediye alman lazım oğlum.
Alırız alırız. Tamam.
Şerefsiz. Doğum günü de almadın. Sağ ol oğlum. Teşekkür ederim.
Tamam, seni seviyorum.
Babamı çok seviyorum. İyi ki var. Çok seviyorum onu yani, kocaman sarılıyorum.
Seni çok seviyorum baba. Ee, Babalar günü kutlu olsun babacığım.
Baba, seni çok seviyorum. Annemin de kocası olduğu için teşekkür ediyorum.
Beni bu yaşıma kadar getirdiği için ona teşekkür ediyorum. Her gün işte bizim için çalışıyor. Eğitimime yardımcı oluyor. Çok değerli benim için. Teşekkür ederim. Babalar Günü kutluyorum.
Anlat baba, içinde tüm sevdiklerim içinde İstanbul olsun.